Onur, kapıyı bana kapatma, tamam mı? Tamam, hadi yürü. Bekle beni, bekle bekle. Bekle. Onur, beni merdivende bıraktın. Kapıyı kapattın.
Elin mi kanadı? Bakayım. Dur, hemen yara bandı takalım.
Acıyor.
Çok mu acıyor? Bak burada Spider-Man yara bandı var. Ben bunu şimdi buraya yapıştırdım. Geçecek, tamam mı?
Tamam.
Bu sefer çok büyük. Bu bir timsah. Bu bir timsah. Wow Onur, çok güzel kaydın. Büyük bir timsah. Çok büyük. Bir de böyle göstermek istedim timsahı. Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam, oyun parkına girince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama, hadi bakalım. Onur, yürüyen merdivenden mi iniyorsun alışveriş merkezinden? Az önce de çıkmıştık değil mi? Ama elini çek oradan bak, pis olacak. Kalk ayağa, kalk. Ben seni tutarım, kalk, korkma. Heh, indik mi? Ben de düşerim ama dikkat edeyim, tamam mı?
Devran ile Onur.